Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Ee, size su sesiyle başlamak istedim bugün. İnşallah güzel bir başlangıç olmuştur. Bugün videomuzun konusu taşta sucuklu yumurta. Koyunu Mehmet Ali saldı. Ben de şimdi yanına gideceğim. Koyunu yaylanın altındaki düzlüğe götüreceğiz. Çelerme aşısı yaptık dün koyuna. Biraz onlardan bahsederiz. Ve beraber kahvaltı yemek gibi olacak. Sucuklu yumurta yapacağız taş üstünde. Uzun zamandır isteyenler de vardı. İnşallah güzel bir video olur. Her şeyimi hazırladım. Çantam hazır. Motorun heybesine çalları doldurdum. Şimdi gideceğiz. Şu aşağı tarafa doğru gideceğiz. Hadi bakalım, iyi seyirler. İnşallah güzel bir video olur. Motorla şöyle ağır ağır gitsem acaba? Bir deneyeceğim. Şöyle birinci viteste gidelim bakalım yavaş yavaş. Nasıl olacak? Bu güzel de durması nasıl olacak? <laughs> Kamerayla beraber bakalım. Şöyle yaylayı çekelim motorla size. Şu taşı evin oraya atsam mı diyorum masa olarak. Eğer yaylaya bir kepçe gelirse o taşı yaylaya atayım diyorum. Masa olarak kullanayım. Şimdi bize düz bir taş lazım. Bir yandan etrafa da bakıyorum.
Hava bayağı serin yalnız bugün. Yerlere kırağa düştü arkadaşlar. Yayla beyazdı. Şuraya bir bakalım, şu öğrende düz taş bulabileceğiz mi? Çüş. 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 Motoru durdurabildik. Evet, sonunda yaylamız yeşerdi arkadaşlar, yavaş yavaş. Çimenler kalkıyor artık. Şöyle bakın, hala çimenlerin çiği de duruyor hala. Rabbime şükürler olsun. Şimdi düz bir taş bulalım. Şuradan. Burada da yok mu düzgün bir taş? Hafif ortası çukur bir taş bulmam lazım onlar. Ve ince olması lazım. Ay. Grip de olmuşum bu arada, burnum tıkalı. Yağmurda biraz ıslandık geçen. Şu süpermiş ama bu da kalın gibi. Oo. Taş tam sucuklu yumurta için ama çok kalın. Daha incesine bir bakalım, yoksa bunu alacağız. Evet arkadaşlar, aradığım taşı buldum. İnce. Şimdi gidelim ve sucuklu yumurtamızı pişirelim bakalım. Şu ardıcın az ilerisine gideceğiz. Orada önceki videolardan bilen vardır, çatal çeşme var, oraya gideceğiz. <coughs> Ay. Çüş çüş kızım. Taşı da koyduk eğme ha. Hadi bakalım. Evet, mekana geldik. Çay içeceğimiz yere. Birazdan Mehmet Ali koyunları getirecek. Yayla şu taraftaydı. Şu taraftan geldik.
Şöyle manzarasına bakalım. Ve Çatal Çeşmemiz arkadaşlar. Önceden Çatal Çeşme demeleri, önceden iki tane oluğu varmış. Şunlara oluk diyoruz. O yüzden herhalde Çatal Çeşme demişler. Sonradan bire düşürmüşler. Çok güzel bir manzarası var. Biraz da yeşerdiği zaman doyum olmaz. Bugün havada eksiye düştü galiba arkadaşlar. Dediğim gibi az önce kırağı vardı. Şu söğüdün altında beyazlık var, görüyorsunuz. Orada hala çiğ var. Büyük ihtimal tam sıfır, sıfırla eksi bir arası o aralara düştü diye tahmin ediyorum gece. Kış geliyor artık tabi. Yayladan kar yağınca göçüyoruz. Her videoda söylüyorum hemen hemen. Şimdi bir geçelim bakalım, ateşimizi bir yakalım. Taşımız ısına dursun. Mehmet Ali şu taraftan bir yerden gelecek. Yavaşça biz ateşimizi yakalım o gelmeden.
Selamun aleyküm emmi.
Aleykümselam Mehmet Ali. Hoş geldin. Kalabalık geldin. Hay maşallah maşallah. Bu taşı yeni yıkadım. Taşı yalama. Vay aslanlar vay. Aslanlar da getirmişsin bugün. Arkadaşlar eniklere bakın bakalım maşallah. Hemen şunu cevaplayayım. Hatta Mehmet Ali cevaplasın. Enik isteyen var arkadaşlar da. Bunun bir tanesi benim. Şu siyah olan. Zalim. O benim. Diğerleri Mehmet Ali'nin. Mehmet Ali'ye sorun bakalım. Heh.
Şu emin dayının şu üçü benim, gel.
Ha, bir tanesi de Emin abinin. Şu üç tanesi de Mehmet Ali'nin. Şu an Mehmet Ali'nin yanındakiler. Mehmet Ali bunları kardeş büyüteceğim diyor yani seneye. Koyuna. O yüzden kimseye vermem diyor. Doğru mu Mehmet Ali? Kopay da burada. Koyunlarımız geldi arkadaşlar. Mehmet Ali ile birlikte. Görüyorsunuz aşağı doğru yaylıyorlar. Bugün dağlara götürmedik. Sebebi de çelermeden dolayı çelerme aşısı geçici topallığa sebep oluyor. Hayvanlar zor yürüyor. O fazla sürmüyor ama bir iki gün içinde geçiyor, onu atlatıyorlar. Şimdi hemen şu ateşi bir yakalım, taş ısına dursun. Muhabbete gene devam ederiz.
Arkadaşlar ateşimiz tamam. Taşımızı da koyduk. Çaydanlığımızı da şöyle. Bunun biraz ısınması zor. Isındıktan sonra ama ısındıktan sonra kenara indirseniz bile sucukla yumurtayı pişirir. Eti bile pişirir yani ısındıktan sonra. İnşallah güzel bir şey olacak. Bakalım şimdi kenarlarına ya çalı döşeyeceğim ya da taş döşeyeceğim. Çünkü ısındıktan sonra e, yumurtayı koyduğumuzda yumurta sıvı iken kenarlardan akıyor. Daha önce başıma geldi. O yüzden kenarlara bir şey döşeyeceğiz. Cesur da burada. Yavrular nerede? Yavrular koyunun orada. Kimisi burada, kimisi koyunun orada. Sabitleyicinin kılıfı gitmiş. Şila mıydı bu? Kimdi? Ne yaptın bunu sen? Bunu sen mi yaptın? <laughs> Fena sevimliler ya. Öbür günler gitmiş koyunun oraya. Bunları yavaşça alıştıracağız artık. Arkadaşlar çöpleri dediğim gibi yumurta dışına taşıyor. Şimdi kenarını dizeceğiz. Tabağımız hazır sayılır.
Gel. Gel.
Ses veriyor bir tanesi sana.
Bir utanıyor. Melo. Melo.
Melo muydu bu?
O Melo.
Kılıfımı kemirmiş.
Hangini?
Sabitleyicinin kılıfını çamurlamış.
Bacaklara baksana maşallah.
Maşallah bu iyi ya. Evet, evet arkadaşlar. Taşımız bayağı ısındı. Pişiriyor değil mi Mehmet Ali?
Şu şu.
Tabağımızı görüyorsunuz. Koyunlarımız da dağıldı her tarafa, sağa sola. Çayımız demli. Köpekler de burada. Arkadaşlar köpeklere burada bir şey vermeyeceğiz. Önceki videolarda bunun çok tartışmasını yaptık ama daha da bir şey verirsek sürekli peşimizi bırakmazlar. Yani küçükten nasıl yetiştirirsem bunların görüyorsunuz bakımları çok güzel küçük köpeklerin. Dişi köpeğimiz de öyle. Yani süt yiyorlar, yumurta yiyorlar, yalları her gün önünde. Benim zalım zaten bir benim evden geçiniyor. Bir Mehmet Ali'nin oradan karnını doyuruyor. Misafirimiz de geldi bu arada. İbo abi var. Taksiyle geldi o da. Aradık gel çay içeceğiz diye. Yaylada çalışıyordu. Evet arkadaşlar, sucuklu yumurtamız, sucuklarımız pişti sayılır şimdi. Yumurtaları kıracağız. Koyunlar da hava ısındı artık. Eve doğru gidiyorlar. Hadi bakalım. Şunları az daha kenara alayım da kenardan akmasın.
Tuz getireyim.
Getirdim. Valla bunu herhalde ilk yapanlardan olabilirim arkadaşlar. Daha önce taşta sucuklu yumurta görmedim. Bilmiyorum. İnternette denk geldi mi size? Gören olduysa yoruma yazsın. Ben baharın yapmıştım bunu. Mart, Nisan ayındaydı herhalde. Kar yağarken de yapmıştım. iki üç kere yapmıştım baharın. Yazın ilk defa yapıyorum. Patentini almam lazım bunu. Fazla çöplemeyelim, akacak. Tuz.
Yeter. İbo abi harç getir, şunun kenarlarını bir yapalım, akıyor. <laughs> Yalnız bunda tek sıkıntı bu taşı nasıl indireceğiz?
Öyle tutma. Çatal yeri sok.
Şurayı mı? Şöyle yapsak.
Emmi düşecek.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hala pişiyor ha.
Çöpümü çek.
Bu abi ekmek bardak. Hemen. Arkadaşlar maalesef video başladı zannediyorum. Yerken başladığımızda videoyu başlatmayı unutmuşum herhalde ya da tuş kilitlenmiş. O yüzden sonunu çekebileceğiz anca. Az bir yumurtamız, sucuğumuz kaldı. Olsun yine de. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar, bu hala sıcak, soğumuyor. Bitiresi olduk. Taş sıcak olduğu için bir yandan devam ediyor, sıcak oluyor. Mehmet abi bir çay dolduruver bakayım. Çay da efsane olmuş ya. Bu çeşmenin suyu çoğu iyi çay çıkarıyor. Tartışıyoruz Efendioğluk mu burası mı diye de burası daha iyi. Mezar mı oranı? Geçen oradan da demledik ama ora.
Ulan acayip tatlı ya.
Vallahi arkadaşlar bir tesiye video çektim zannediyorum. beş altı dakika video olacaktı orası. O kısmı gitti. Yine de tadına bakar gibi yapalım şimdi.
Tadı hakikaten müthiş arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok yani. Tavada imkanı yok. Evde tüpte bu tadı alamazsınız. Bir de ortamında tabii verdiği şey var. Hava şu an mis, buz gibi serin. Söğüt gölgesindeyiz. Daha ne olsun. Ye koçum, ye aslanım. Sen bahardan beri bakımsız kaldın ya. Baharın dağda iyiydik biz. Ardıcı ağacının dibinde. Arkadaşlar bu arada köpeklere vermiyoruz ama köpeklere vermemiz daha da doğru değil. Yanımızdan ayrılmazlar. Emin olun iyi besleniyorlar. Bir tane koyun ölmüştü geçen, yaklaşık yirmi beş kilo vardır rahat. Onu yediler. Ondan sonra iki tane kuzu kesildi. Onun parçalarını yediler. Merak etmeyin yani bizden iyi besleniyorlar. Biz tavuk sucuk yiyoruz. Onlar et yiyorlar. Keyifleri yerinde yani, sıkıntı yok. O yüzden daha da pek vermiyoruz biz yanımızdan ayrılmazlar diye. Doldur bakalım Mehmet Ali.
Çay soğumuş ya.
Çay hemen oraya koyalım onu katıp da ya.
Evet arkadaşlar, pikniğimizi yaptık. Hem koyunumuzu güttük. Koyun eve doğru gitti artık. Biz de yol alacağız. Videonun dört beş dakikası gitti ama olsun. Pişirirkenki bölümü çektik. Bu arada motor da düştü arkadaşlar. Motorun, motorun da debriyajı kırıldı. Bakalım eve gidebileceğiz mi? Ayakçağın üstüne iyi koymamışız. Bantla iyi kötü tutturmuş Mehmet Alan mı? Vites attırabilirsek, yürürsek herhalde sıkıntı olmaz. İyi de bir tüfeğin var Mehmet Ala. Dede yadigarı değil mi?
Hadi hadi ya.
Allah rahmet eylesin. Mehmet Allah'dan kalmış. Bakalım arkadaşlar, motora bir binelim artık. Yavaşça gidelim. Siz ne yapıyorsunuz burada? Koyun gitti, siz ne duruyorsunuz? Hı? <laughs> Arkadaşlar maşallah bayağı büyüdüler. Şu arkadaki, şu bayağı büyük olacak maşallah.
O da şurada. Melo.
Melo muydu o büyük? Ha şu muydu yatan? O da maşallah iyi olacak ya. Cesur orada. Hadi bakalım artık. Evin yolunu tutalım. Bu da benim zalim. Değil mi oğlum? Değil mi aslanım? Haydi yürüyün, sizin de karnınızı bir doyuralım. Arkadaşlar eve geldim. Videoyu burada noktalamak istiyorum. Kısa bir şeyler söyleyeceğim. Bir açıklama yapmıştım kötü yorumlar hakkında. Ee, sağ olsun herkesten Allah razı olsun. Gerçekten yanımda olan bir dünya insan varmış. Hani önceden de var tabi biliyorum da gerçekten çok destek oldunuz moral anlamında. Moralim düşmüştü. Yerine getirdiniz. Allah razı olsun sizden. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Burada artık videoya veda etmeyi istiyorum. Rabbim kalbinize göre hayat versin. İyi yaşamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.